Karaköy Köprüsü. Balık tutanlar var. Bakın işte burada. Abi aldı attı. Sanırım küçük istavritler. Topluyor işte. Bereketli olsun. Evet. Şimdi böyle yapayım. Daha rahat oldu. Kulaklıkla olmuyor. Arkadaşlar, Karaköy Köprüsü'nden selamlar, sevgiler. Evet, şöyle bir burada herkes balık tutuyor.
Ganz vergänglich ist und
Bakınız. Bakınız. Yeni tutulmuş. Maşallah maşallah, bereket Allah. Bakınız. Topluyor, zıplıyor. Bakınız. Beyoğlu Kulesi.
Canlı balık.
Çok kalabalık bugün yine. Her zamanki gibi.
2,5-3'ten sonra başlarsa başlar.
Hey maşallah, subhanallah.
Tazeler, tazeler, tazeler.
Bakınız. Küçükler ayrı, büyükler ayrı konuluyor.
Orta balığı.
Bakınız. Ne kadar veriyorsunuz kilosunu?
50 lira.
Duydunuz. Burada bile 50 lira kilosu. Gördüğünüz gibi.
Canlı balık, canlı balık. Canlı, canlı.
Ne kadardır abi?
50 abi, 50.
50'ye satabiliyorsan satın ya. Almıyor adam bile. Biz satamadık diye almadı. Karaköy'de. Buyurunuz.
Şöyle göstereyim. Arkadaşlar. Ben küçük gezginci. Benim nerede gezdiğim belli olmuyor gördüğünüz gibi. Bir oradayım, bir buradayım. Bir de bakıyorum kapı arkasındayım. Arkadaşlar. Evet, kendimi de göstereyim şöyle. Evet arkadaşlar bakın. Evet. Bugün hava güzel ama ben yine de soğuk her ihtimale karşı giyindim. Fazla soğuk olursa hasta olurum diye. Evet arkadaşlar şöyle devam edelim yine. Bakın bakın bakın. Allah bereket versin. Bakın maşallah subhanallah. Evet canlı canlı gösteriyorum size işte.
Canlı canlı buyurun.
Canlı canlı maşallah subhanallah.
Satıyoruz. Götürebilirsin.
<laughs> Maşallah subhanallah.
Uygundur fiyatı.
Bakın bakın bakın.
Ablacığım fiyatı uygun. Kilo 50 lira verelim sana.
Evet arkadaşlar. Bereket versin. Hep iğnesi doluydu. Baktım maşallah subhanallah. Neyse arkadaş çekiyor. Allah çektirmesin. Bak bir tanesi almış. Bereketli olsun inşallah. Evet yerde hopluyorlar. Bakınız. Taze taze. 50 lira diyorlar kilosunu. Buralara tuzları niye dökmüşler anlamış değilim. Evet. Bakınız. Böyle göstereyim size. Bakınız. Beyoğlu Kulesi.
Oraya atalım kardeş.
Onların boyası çıktı abi.
Evet.
Evet, ben videomu burada sonlandırmamı istiyorum çünkü bayağı oldu. 5 dakikayı geçti. Arkadaşlar hepinize selamlar, sevgiler. Ben Küçük Gezginci. Beni takibi alın. Size çok sürprizlerim var olacak yani ben çok gezerim. Küçük Gezginci adım da zaten. Şöyle.
Ortadan açılıyor yeşil ortadan.
Siz gelirseniz ben de giderim. Bu aralar biraz yoğunum, o yüzden vaktim olmuyor gitmeye. Çok yorgun oluyorum çünkü. Çalışıyorum arada sırada. Hepinize teşekkür ederim. Sevgiler, selamlar, kalptesiniz. Allah'a emanet olun. Dikkat edin kendinize.